Yavuz Sultan Selim, sultanlık tahtının ve iktidarın doruklarında hangi şehri göz bebeği gibi gördü? Diğerlerinin gözünde saltanatın ve dünyevi zenginliklerin peşinde koşarken o bu şehri imparatorluk tacımızın incisidir diye tanımladı. Cesur yürekler Yavuz Sultan Selim'in emriyle göz kamaştırıcı bir kahramanlık destanı yazmak üzere şehre doğru yola çıktılar. Bu sadece bir savaş değil, aynı zamanda Osmanlı'nın ruhunu ve cesaretini simgeleyen bir yolculuktu. Kılıçlar çekildi, oklar gökleri kapladı ve Osmanlı savaşçıları şehri kuşatan duvarları aştılar. Her bir çarpışma Sultan Selim'in bu kadim şehre olan inancını perçinledi. Sonunda zorlu mücadelelerin ve cesur yüreklerin ardından Osmanlı bayrağı şehrin en yüksek noktasına dikildi. Sultan Selim zaferin ardından şehri ziyaret etti ve onun Osmanlı topraklarına katılmasını büyük bir gurur ve sevinçle kutladı. O gün Sultan bu şehri imparatorluğun bilim, kültür ve sanatının parlayan yıldızı yapma sözü verdi. Peki Osmanlı İmparatorluğu'nun kalbinde ölümsüz yer edinen bu şehrin adını biliyor musunuz? Osmanlı İmparatorluğu'nun incisi Diyarbakır.